Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Ben şöyle kızartma yapıyorum arkadaşlar. Patates, biber, patlıcan ve kabak kızartıyorum. Çok şükür dolabım geldi. Ama tam içeri koyamadık. Getiren servis 4 saat dinlenmesi lazım dedi. Priz de tam buzdolabının arkasında. Ama prizi takar takmaz da arkadaşlar şey dedi. Işığı yanıyor ve dolap çalışıyor. O yüzden siz sonra takmanız gerekiyor dedi. Ve ben de o zaman dedim dolabı tam iteklemeyin. Açıkta kalsın birazcık. Eşim evde gelince dolabı biraz öne çekerek kablosunu takarlar inşallah. Hem de o süre zarfı içerisinde dolabımda dinlenmiş olur. İşin kötü tarafı dolabımı silemiyorum da. Bunlar yanmadan hemen değiştireyim. Dolabı göstereceğim size. Şöyle arkadaşlar, fazla bir mesafe yok. Açamıyorum dolabı. Masaya dayalı. Şöyle markasını göstereyim. Siemens. 100 euro 5 senelik garanti yaptık arkadaşlar buna ve 836 euro sanırsam. 836 euroya geldi. Şöyle 3 tane de çekmecesi var. No Frost. Buzluk, alt kısmı buzluk. Şurası sebzelik gibi gibi. Ama tam gösteremiyorum dediğim gibi. Dolap masaya değiyor kapağı. Bugün de ne pişireyim ne pişireyim, inanır mısınız? Düşün düşün. Vallahi aklıma bu geldi. Bir kabağım, bir patlıcanım. Birazcık biberim vardı. 2 tane de şey soydum. Patates doğradım. Dedim güzelce şöyle bir <clears throat> kızartma olsun. Bir de yanına çay demlerim. Belki bir de makarna ya da yoğurtlu mantı yaparım arkadaşlar. Serin serin iyi olur. Bu sıçrıyor vallahi.
Esasında çay yapacağım ama hava o kadar sıcak ki anlatamam. Bugün 40-41 dereceleri falan görecek dediler Almanya. Bugün çok sıcak. Çocukların yorganları vardı. Onları yıkadım. Onlar dün gece yıkandı. Küvette çiğnendi. Balkona koydum. Bu güneşle, bu sıcakla dedim güzelce kurusun, süzülsün. Buzdolabının içindeki yiyeceklerimi de buraya çıkardım. Valla fazla bir şey, dediğim gibi alışveriş falan da yapmıyordum. Sadece bunlar buzdolabının içinden çıkanlar. Böyle arkadaşlar. Ben şimdi şunlara bir bakayım, bir çevireyim, tavada yağ kalmadı. Yeni bir günden tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Dün sadece kızartma videosunu sizinle paylaşabildim. Bir de buzdolabım geldi dedim. Ama fişini takmamıştık. Gelen servis 4 saat dinlenmesi lazım. Ondan sonra fişini takın dediler. Her neyse uzatma kablosu takarak priz sığmadığı için, fişi uzak kaldığı için priz bölümüne uzatma kablosu takarak hallettik işimizi. Dün eşim işten gelir gelmez zaten onunla uğraştık. Çok şükür dolabıma kavuştum. Esasında dolap gönlümce ama sorun esasında geniş olsaydı daha güzel olurdu. Hani alanım dar arkadaşlar. Cidden alan dar olduğu için fazla geniş değil. Şöyle ben yiyeceklerimi koydum, yerleştirdim. Bu şekil oldu ama daha alışveriş falan yapmadım ama güzel, güzel de soğutuyor. Derecesini falan ayarladık. Ayarları touch iç bölümde. Onları İbo ayarladı. İlk önce yüksek derece yaptık. Sonra baktık ki bayağı soğutuyor. Öyle kademe kademe düşürdük. Çünkü gelen servis bize dolabın kullanma kılavuzunu da vermedi. Kullanma kılavuzu yani kitabı yoktu içinde. Çünkü dolabı kartonsuz buraya çıkardılar sanırsam. Kartonunu arabada kendi getirdikleri servis aracında söktüler. Bu dolap öyle geldi ve kağıtlarını bana vermediler. Hiçbir kağıt yoktu. Hatta bugün dediydi bu gidip servisten, yani aldığımız yerden kitabını isteyeceğim diye kullanma kılavuzunu. Her şey lazım oluyor arkadaşlar. Touch olduğu için mesela dediğim gibi ilk öncelikle düşük ayarladık. Baktık ki soğutmuyor. Sonra kademe kademe yükselttik. Şimdi güzel soğutuyor. Çok şükür dolabımdan memnunum ama bir tık geniş olabilirdi. Ama buna da şükür, diğer dolabıma bakarak çok rahat. Buzluk kısmı aşağıda.
3 çekmeceli dediğim gibi ama diğer dolabımı, diğer buzluğumu daha boşaltmadım. Onu da boşaltıp buraya geçireceğim. Bakacağım, eğer hani güzelse, yeterliyse şey yapacağım. İçerideki buzluğu kapatacağım ve bunu kullanacağım direkt. Bugün çok sıcak arkadaşlar. Aşırı derece sıcak. Böyle başımı kapattım ama illaki kameranın sizlerin karşısına, kameranın karşısına geçeyim, bir konuşayım, bir selam vereyim dedim ama çok sıcak. Rüzgarı bile o kadar sıcak üflüyor ki anlatamam. Dün 41 dereceydi. Bugün de dünkü gibi sıcak olacakmış, 41-42. Bir de deniz, su yanımızda olduğu için yani çok bir mesafemiz yok. Araçla 5 dakika, 3-4 dakikada, yani en fazla 5 dakikada direkt denizdeyiz. Oranın nem oranı, nem sıcaklığı da geliyor. Bayağı bir boğuyor insanı. Böyle evlerdeyiz işte, dışarıda çalışanlara Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Mesela eşim şey diyor, çok sıcaktı karı diyor, iş yeri işte su, bol bol su tüketiyorlar vesaire. Zaten bu sıcaklarda bol bol su tüketmemiz lazım. Ben bile bir böbrek hastası olarak, yani böbrek nakli olduğum halde günde 1,5-2 litre içiyordum ama benim bu sıcaklarda su içme oranım da yükseldi. Dün 1,5 şişe, yani 1,5-2 litre içtim. İki yanında tabii ki çay da aldım. Sabah kahvaltılarında çay içiyorum. Böyle yani sıcaklarda mecbur su içmemiz lazım, gerekiyor. Unutmayalım. Bunu da hatırlatayım dipnot olarak. Böyle arkadaşlar, dolabım geldi. Dünkü attığım videoya birçok yorum geldi. Hayırlı olsun, güle güle kullan diye. Hepinize çok teşekkür ederim. Daha iyisi sizlerin olsun. Yeni evlenecek çiftlerin olsun. İnşallah Rabbim yar ve yardımcımız olsun cümlemizin. Çünkü her şey o kadar pahalı ki hiçbir şeyin yanına varılmıyor. Neyse arkadaşlar, dolabımı gösterdim. Daha alışveriş yapmam lazım. Dolabımda yiyecek falan yok. Çünkü dediğim gibi dolap olmadığı için fazla alışveriş yapamadım. Bozuluyorlardı çünkü. Bir de şu benim iğnelerim buzdolabında kalması lazım. Bunları da yeni yazdırmıştım. Kan iğnelerim arkadaşlar. Kendim yapıyorum bunu ben kendime. Ama dün buzdolabım bozuktu ya da fişini çektik. 4 saat beklettiğim için Bunlar dışarıda kaldı ve İlknur diyor ki anne sakın kullanma. Çünkü dolapta kalması gerekiyordu soğuk derecede. Mecbur onlar çöplük oldu. Bugün yine bir kızımla gideceğim. Şimdi gelecek. Bugün erken gelecek. İnşallah onunla gideceğim ve doktoruma soracağım. Kullanabilir miyim, kullanamaz mıyım? Olmazsa onları atıp yeni kan iğneleri yazdıracağım. Bir de bu sorun var. Her neyse ben şimdi arkadaşlar bir şeyler hazırladım. Onları sizinle beraber yapayım. Şöyle kamerayı alayım. Bakayım şöyle bir ayarlayayım. Sabah erkenden kalktım. Ay perde geldi önünüze. Ay çok sıcak. Bayağı bir güneş var. Şöyle mayonezem var. Mısır var. Şöyle arkadaşlar bir de kornişon turşusu. Arkadaşlar buradaki kornişon turşuları tatlı, tuzlu değil. Tuzu da var ama tatlı bir tadı var. Onu söyleyeyim. Bu patates salatasına çok yakışıyor. Patates salatası yapacağım. Sabah erkenden patateslerimi kaynattım. Hatta birazcık soğudu bile. Elimde de sadece 5 tane patates vardı. 5'ini de kaynattım ama arkadaşlar çok kaynadı ve eziliyor. Valla yemek daha düşünmedim. Ne pişireceğim bilmiyorum. Düşünüyorum. Havada sıcak ya. Fazla öyle yağlı yemekler de yenilmiyor. Aparatif bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Dün demiştim videomda çocukların yorganlarını yıkadım. Arkadaşlar inanır mısınız? Ben burada bir haftada kurutamayan ben o yorganları dün serdim ve bir günde kurudu. Şu an öylesine balkonda tutuyorum. Hani öyle bir kalsın dedim. Cidden kurudu ve hava yani düşünün o kadar sıcak. O kadar sıcak var. Maşallah söyleyeyim. Almanya'da ilk defa böyle sıcak görüyorum. Ben 96'da geldim buraya. Evet, açamıyorum.
Evet, şöyle güzelce doğradım. Patates, mısır ve kornişon turşusu. Şimdi arkadaşlar, esasında patates salatası yaparken hiç alakasız bir muhabbet olacak ama bunu söylemek istiyorum. Şöyle şunu gözünüzün önünden alayım. Bana çok yorum geliyor bıçaklarıma. Özellikle ben bu bıçakları kullanıyorum. Bunlar 3 taneydi. Set halindeydi. Bir de bunun büyüğü vardı arkadaşlar. Ortadaydı. O büyüğünü ben kırdım. Ben mi kırdım bilmiyorum. İşte evde ya İlknur ya İbo. İbo zannetmiyorum da biri kırdı ama kim? Sanırsam ben. Sanırsam lahana keserken. Tabii ki buradaki lahanalar da sert. Bayağı bir sert. Onu keseyim derken bıçak buradan çıkıyor ve kırılıyor. 3 taneydi ve 2 tane kalıyor. Ben sürekli bunu kullanıyorum. Meyve için de bunu. Şimdi arkadaşlar bıçaklarıma çok yorum geliyor. Bıçakları nereden aldın, kaça aldın diye. Şimdi bu bıçakları arkadaşlar bayağı bir oluyor. Şimdi ben her seferinde söylüyorum. 12-13 sene. Çünkü ben kayınvalidemle oturuyordum. Ve ayrı geç zaman sonra evimi ayırdım. Yani kayınvalidem Türkiye'ye dönüş yaptıktan sonra giriş çıkış yapıyordu rahmetli. Ondan sonra ben evimi ayırdım ve buraya sıfırdan geldim. Hiçbir eşyam falan yoktu. O yüzden hep söylüyorum, bir 15-16 senelik bıçaklarım bunlar benim. Buraya geldiğimde almıştım. Lidl'den aldım diye hatırlıyorum. Öyle hatırlıyorum. Üçü bir aradaydı. Fiyatını hatırlamıyorum arkadaşlar ama fazla bir miktar değildi. Ya 5.99'du ya da 4.99'du. Çünkü o dönemlerde her şey uygundu. Onu söyleyeyim yani Lidl'in bunlar reklam olarak geliyordu. Her sene dönüşümlü olarak Aldi'ye ve Lidl'e geliyordu. Ama şimdi bakıyorum arkadaşlar, uzun zamandır artık gelmiyor. Gelse alacağım ama gelmiyor. Bir de şu keramik bıçaklarım var. Bunları da çok seviyorum. Bunlar ama şey değil. Bunlar keramik. Bunlar da böyle ikili ama keramik olmayan da var. Şu da keramik ama değil. Keramik değil. Keramik süsü verilmiş ama değil, çakması.
Öyle söyleyeyim. Ama bunları sevmiyorum. Bunları kullanmayı da sevmiyorum. En sevdiğim şu keramik. Hatta şöyle bir setim de var. Bıçaklarım çok. Şöyle. <laughs> Ama ben sürekli bu bıçakları kullanıyorum. Hiç de bilemiyorum. Maşallah söyleyeyim. Zaten ucu şöyle tırtırlı. Hiç bileme falan yapmıyorum. Bilenmiyor zaten. Gerek yok. Güzel yani, memnunum. Yani öyle onu söyleyeyim dedim. Bıçaklar bayağı bir soruluyor. Şimdi ben bunun hepsini koydum. Birazcık da yoğurt koyacağım. Yağını kessin diye. Birazcık tuz. Tuzunu az koyacağım. Çünkü kornişon turşusu dediğim gibi tatlı ve tuzlu. Tabii ki karabiber çok yakışıyor. Bir de ne koyacaktım? Kaldırmışım turşuyu ya. Turşunun hepsini doğramadım. Turşunun suyu arkadaşlar aromatik. Dibinde şöyle bir şeyler var. Ne olduğunu bilmiyorum ama çok güzel. Resimde var dereotu. Bir de tanecikli bir şeyler var. Dereotunun taneleri sanırsam. Onu da koyacağım. Şöyle bu salatanın içine dökeceğim. Şöyle hem bunun içindeki mayonezi almış oldum. Zaten dediğim gibi bu şeyde, pardon, bunda tuzu, baharatı falan, cidden tadı falan çok güzel. Buradaki arkadaşlar bu salata şeyi, kornişon turşusunu biliyorlarsa yazabilirler tadını. Cidden ben çok seviyorum. Aromalı olduğu için. Bu salataya da bence yakışıyor. Evet, biraz şöyle gölgede çekeyim dedim. Çok çok sıcak, çok güneş var. Şöyle bir şey arkadaşlar. Ben şunu bir karıştırayım güzelce. Sosu birbirine özleşsin. Evet, salatayı güzelce karıştırdım. Bir tadına bakayım.
Çok güzel oldu. O koyduğum, eğer ki koymuyorsanız tavsiye ederim arkadaşlar. Bunun suyunu deneyin. Çok güzel bir aroması var. Dediğim gibi şöyle bakın, resminde dereotu ve tanecikler var. Birazcık bulaşığım var. Onları da hemen yerleştireyim. Şu bardaklara yer açayım. Deterjanını arkadaşlar şey yapmıyorum. İçindeki yerine koymuyorum. Öyle boşuna koyuyorum ben. Vallahi arkadaşlar ışık yakıyorum biliyor musunuz? Hani görüntü güzel olsun diye ama hiçbir faydası yok. Evet, şimdi makinemi de çalıştırdım. Buralarda toplu. Şimdi ben bir balkona çıkayım, bir yorganlara bakalım. Evet. Bunlar da kurumuş. Ama yine güneşte tutacağım. İyice bir kurusunlar. Evet, dediğim gibi arkadaşlar güneşimiz çok güzel, bakın. Dışarısı mis gibi mis. Çok sıcak. Hatta dışarıda durulmuyor bile. O derece sıcağımız var. Evet arkadaşlar, şimdi çamaşır makinemi çalıştırmam lazım. Birazcık beyazlarım var ama onlar da az. Siyahlar var, onlar az. Makineyi çalıştırdığıma değmez. Bir de havalar sıcak olduğu için şimdi işçilerimiz işten geliyor. Çoluk çocuk hepsi üst baş değişiyor. Duş alıyorlar, öyle söyleyeyim. Çünkü çok sıcak hava. O yüzden yine çamaşır çıkıyor. En güzeli ben biraz daha bekleyeyim. Akşam üzeri artık toplarım. Hepsini beraber yıkarım inşallah. Bulaşık makinemi de çalıştırdım.
Kız bu ne çabuk yıkadı. 19 dakikası kalmış. Bir saat çalıştırıyorum. Demek ki bayağı oyalanmışım arkadaşlar. Ne yaptım? İşte balkonda en son gidip şu battaniyelere, yorganlara baktım. Battaniye değil, yorgandı. Onlara baktıydık. Ondan sonra geçtim bir videolara bakayım dedim. Neler çektim, ne yapmışım, ne anlatmışım. Bayağı bir konuşmalı bir video olmuş bu video. İşte öyle dinlenirken kızım aradı. İlknur aradı. Anne hazırlan. İşte ben geliyorum. Bugün okul günüydü arkadaşlar. İşi yok. Bugün erken geliyor yani dersi fazla yok. Şöyle ellerim titriyor. Şöyle koyayım ben şu kamerayı. Ama koyamıyorum. Neyse bir şöyle tutayım. İşte anne hazırlan dedi, gidelim. Dışarı çıkacağız arkadaşlar. Dediğim gibi kan iğneleri yazdırmam gerekiyor kendime. Çünkü yapıyorum onları. İğneleri ilk öncelikle doktora soracağım. Bakayım ne diyecek, kullan mı der, kullanma mı? İlknur'a sordum, biliyorsunuz İlknur sağlıkçı. İlknur dedi ki anne kesinlikle kullanma dedi. Doktorun zaten izin vermez ama hazır oraya gitmişken arkadaşlar hem iğne yazdıracağım. İğne yazdırırken de doktoruma bir soracağım iyi kötü. Çünkü bir de yeni yazdırdıydım. Geçen hafta gittiydim İbo'yla, o zaman yazdırmıştım. Daha hiç kullanmadım. Bakalım doktorum ne diyecek, ona göre bir plan proje çizeriz artık. Ondan sonra işte oradan %100 alışverişe falan çıkarız. İlknur'la illa böyle geldiği zaman bir yerlere gidiyoruz. İşte o da çalışıyor, işti, mesaiydi, okuldu. Böyle böyle boş vakitlerinde erken geldiği zaman dışarı çıkıyoruz. Çıkmaya özen gösteriyoruz. Çünkü bütün gün evde durmak insanı cidden sıkıyor. Hani yine ben evdeyim, o evde de değil, dışarıda arkadaşlar. İşte okuldu, dersti, bayağı bir şey, hani kapalı yerlerde geçiyor zamanı. O yüzden böyle dışarı çıkarak değerlendirelim dedik. Şimdi onu bekliyorum. Dışarıda ses geliyor mu bilmiyorum ama sokakları süpüren araç geldi. Bayağı bir gürültü yapıyor. Süpürüp sulayarak süpürge yapıyorlar. Öyle yani. Başka ne diyeyim? Şimdi ben hazırlanayım İlknur'la beraber ya da İlknur'u bekleyeyim. Öyle söyleyeyim. Zaten işim de yok. Olsa bile işim arkadaşlar bu sıcakta fazla iş yapamıyorum. Çok sıcak çünkü mayışıyorum. <laughs> Öyle bir şey de var. Neyse ben burada videomu kapatayım. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video vlog olmuştur arkadaşlar. Kanalıma yeni rastladıysanız, abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımın devamı için beğeni bırakmayı, istiyorsanız vaktiniz var ise yorum yazmayı, vaktiniz yok ise arkadaşlar beğenileri atın, koyun videoyu kendi kendine dönsün, destek amaçlı diyorum. Böyle.
Ne diyelim? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güzel başka videolarda inşallah tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.